Bakın size tek tek göstereyim. Yine bunların da apış arasına bakıyoruz. Kuyruk altı. Arkadaşlar hayvanlar hastalandığında gene arkadaşlar doğuranlara da vuruyor. Gagasını falan yapıyor, yapışıyor ya. Buna bak, buraya bakıyoruz. Apış aralarına bakacağız arkadaşlar böyle. Bu şekil. Ee, şu göbek bağı dediğimiz yer. Göbeğine. Bakın arkadaşlar erkek. Hani ben bir e, şey söylemiştim. Ee, bir arkadaş da hatta Allah Allah falan böyle alaycı şekilde bir yazı yazdı. İkinci leğen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buranın yemi hazır. Şöyle. Ha, burada. <laughs> Çok yoğunluk yoktu işte. Yarın bilemem. Yarın nasıl olur bilemem. Bugün haftanın, yılın ilk günü. Çalıştığımız gün. Bakın. Bunda yok arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Bunun göbeğinde bir şey yok. Genel sağlık durumu iyi. Kuyruk altı da. Evet, geldi su içmeye çalışıyor şimdi. Evet arkadaşlar.
Kendi, kendi kapanmış kapı.
Ee, yumurtaya bak bakayım anne.
Şey, beyazın biri dışarıda mı?
Burada.
Ha nerede?
Buradaydı galiba. Gel gel gel. Gel.
Altına su gidiyor burada bak.
Burayı tamam kazacağım anne. Orayı kazmak lazım. Aslında buraya da bir talaş atsak. Görüyorsunuz arkadaşlar. <coughs>